Sahada gösterdikleri. Icardi işi başka bir hikaye gibi. Yani Icardi'nin hem kendi popülaritesi hem o taraftarla yakaladığı sinerji bugün işte taklit ediliyor. Görüyoruz işte Edin Dzeko'da şarkı yaratılmaya çalışılıyor. Galatasaray Icardi durumu öyle bir şey değil ki. Kimse bir şarkı yaratmadı. Mevzu Icardi topunu oynadı. Taraftar sevgisini gösterdi. O arada şarkı girdi araya falan filan. Doğal yürüdü böyle iş. Yani Icardi ile bence de yani taraftarla en iyi uyumu olan benim de gördüğüm şu ana kadar Icardi. Yani onu çünkü kendi de çok iyi kullanıyor. Bu biraz da işte bu işi iyi yönetmenin de onlar tarafından eseri. İyi yönetiyorlar bu durumu. Ya şey mesela şampiyonluk Fenerbahçe maçına ısınmaya değil de şöyle hani bir futbolcular sahayı görmeye çıkar ya. Ya oraya çıkarken videoları da dolaşıyor hatta. İşte altında bir eşofman, paçanın birini çekmiş yukarı. Dans ederek falan filan böyle geliyor adam. Şimdi seni yönetiyor bir kere. Yani Icardi başlı başına zaten bir marka, çok da iyi yönetiyor bu süreci. Ondan taraftarla yani ben bırak aşkın olayımı, karın olayım diyen Ahmet O'yu biliyorum mesela. <laughs> Anlatabildim mi yani? Durum oralara gelmiş. <laughs> Icardi başka bir hikaye. Gerçekten öyle.